Cümleten selamun aleyküm. Ablamın takipçileri hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ablamın analı kızlı kanalına. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri de soracak olursanız Allah'ıma şükürler olsun, bizler çok iyiyiz. Böyle bir çekim yapayım dedim siz değerli takipçilerimize. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok sizin oralarda arkadaşlar? Sizin oralarda sarımsağınızı ne diktiniz mi? Bak annem bana kardeşimden, Hüseyin kardeşimden sarımsak göndermiş. Yerini ayarla, dik kızım diye. Bu kadar bir sarımsağımız var. Şimdi bunları ayıracağım teker teker, yani başlarını böyle teker teker çıkaracağım. Başlarından ayıracağım. Sonra dikeceğim arkadaşlar. Eşim de yerimi yapıyor, yani dikeceğim yeri yapıyor. Böyle arkadaşlar. Bak orada da ne kimimiz varmış, gördünüz mü? Böyle siz değerli takipçilerimize bizim buradan güzel bir manzara çekeyim dedim. Böyle. Biraz sonra tekrardan devam edelim arkadaşlar. Şimdi ben bahçeme ineyim. Bahçemde nereye dikeceğimi bir göstereyim sizlere sarımsağımı. Arkadaşlar burayı önce arkadaşlar burayı çekeceğim demiştim ben de. Ben sarımsağı buraya dikeceğim. Eşim burayı ayarlıyor. Bak gördüğünüz gibi dırmıklıyor. Yüzündeki taşları falan çekiyor yukarı, böyle aşağıya doğru indiriyor. Ben var ya arkadaşlar video çekmeye çekmeye var ya, yemin ederim bak video unutmuşsun. Ama yapacak bir şey yok, böyle böyle alışacağız. Şu an eşim dırmıklıyor. Şu kadar yere dikersem bana yeter. Ne yapacağım? Herhalde sarımsağımız da bu kadar yere yeter. Ben aslında pazartesi günü pazardan sarımsak alayım da dikeyim diyordum. Anneme de dediydim. Annem işte ana yüreğe dayanamıyor. Böyle küçük bir yoğurt kovasına doldurmuş. Kardeşimle göndermiş diksin diye. Anamdan da Allah razı olsun, sağ olsun. Yani kovamızın yettiği yere kadar sarımsağı dikeceğim. Yetmediği yerde biraz daha yerimiz var. Biraz daha yer açacağız. Pazartesi günü olmazsa biraz daha sarımsak alır dikerim. Böyle arkadaşlar. Gelin bana yardım edin Serpil bacınıza. Ne duruyorsunuz oralarda?
Başlattım.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi kameramanım Züleyha. Züleyha geldi. Arkadaşlar ben böyle sarımsakları teker teker ayırdım. Şimdi buraya göster Züleyha. Şuraya eşim yer yaptı. Biraz sonra teker teker bunları buraya toprağın içine sokacağım arkadaşlarım. Köye geldiysek bu işleri öğrenmemiz gerekiyor. Yapmamız lazım. Madem geldiysek sarımsağımızı ne kendimiz yetiştirmemiz lazım. Gerçi yine kendimiz yetiştirme. Anam sağ olsun, Allah razı olsun. Anam verdi. Dikeceğim.
Annem de herhalde bugün dikecek, annem mi? He, diyordu Hüseyin. Annem de bugün dikecek diyordu.
Yazın bahçe, kışın bahçe, bahçe hiç iş bitmiyor. Hiç bitmiyor.
Ablam da diyordu. Ben de azıcık sonra dikeceğim bacım diyordu.
Bugün sarımsak günü ilan ettiler.
Bugün ablam, annem, ben sarımsak dikeceğiz. Benim sarımsağımı da annem gönderdi. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Ana gibisi var mı? Allah. Azıcık sonra bir gideyim anamın oraya bir de. 2-3 gündür gitmiyorum. Dün annem buradaydı. Dünürüm vardı. Beraber oturduk da. Görülecek bir işleri ne varsa yine bir gideyim bir bakayım ki geleyim bir. Gerçi pek fazla da göremiyorum arkadaşlar. Bilim ağrıyor vallahi mesela diyorsunuz bazı yorumlarda da diyorsunuz da gidin ananızın işinizi ne görün diye. Vallahi bak var ya belimden kalkamıyorum. Belim çok ağrıyor. Annem de biliyor zaten benim nasıl bir durumda olduğumu. Annem zaten beni görüyor. Annem yaptırmak bile ne istemiyor vallahi beni bu durumda gördüğü için. Ben zaten böyle bir belimin ağrısı olmasaydı bile ne benim giderdim çalışırdım. Video falan çekmek istemezdim. Belim ağrıdığı için vallahi ben hiç olmazsa evde bir işlerimi ne maçlarımı ne yaparken video çekeyim dedim siz değerli arkadaşlara. Vallahi belim ağrımasaydı giderdim çalışırdım, ne güzel olurdu da.
Köyde çalışacak yer çok kısıtlı ki zaten.
Ne?
Köyde çalışacak yer çok kısıtlı.
Yine de tarlaya neye gidiyorlar, patates günlüğüne neye?
Seraya gidiyorlar. Serada çok şey işi böyle belini ağrımayacak sağlam olacak.
Şimdi patates günlükleri başladı arkadaşlar. Vallahi bak hiç yorumsuz ne güzel patates günlüğüne giden çalışın ama belim ağrıyor. İlla ki geliyor. Bak mesela bazı arkadaşlar geliyor. Züleyha Hanım ne bileyim neyi yok mu yok mu diye yorum yapmış birisi. Gerek yok. Öyle arkadaşlar. Züleyha ne diyor?
Bir şey değil mi?
Ne bileyim ben. Bunları da söylemek lazım. Şu gitti şunu getir. <laughs>
Ama kim girecek oraya, nereye gitti anne? Şuraya.
Böyle değil arkadaşlar. Vallahi izin eşim yani ıcık verdi ıcık vermedi. Değişik bir hali var. Bilmiyorum. Kızana kadar çekeceğim. Kızdıktan <laughs> gelir al bırakırım. Şimdilik ıcık güveni var ıcık yok. Böyle. Önceden hiç güveni yoktu. Ya bir yönden eşim de haklı. Niye derseniz benim Milas'tayken biliyorsunuz. Bazı takipçilerim illa beni de izliyorlar. Bazısı demiş zaten. Milas'ta ne sizi takip ettim falan filan diye. Milas'tayken. O zamanlar benim kanalım olmadı. Olmadığı için eşim yaptırmak istemedi. Yapmayacağım. İki tane kanal açtım. İkisi de olmadı dedi. Ben de dedim bu kanal benim değil ablamın dedim. Ablam dedim madem dedim yap diyorsa dedim. O sandığımız yere kadar yapacağım arkadaşlar. Öyle. Yapacak bir şey yok.
Siz değerli can dostlarımıza ben de can dostlarım diyeyim. <laughs> Videolar çıkarmaya gayret edeceğiz inşallah Allah nasip ederse.
Evet.
Böyle. Ama Züleyha'yı çok fazla göstermeyeceğim arkadaşlar. Böyle arada sırada görünürse görünür, görünmezse görünmez. Çünkü benim kızım benim robot şey mi? Robot ne?
<laughs> Robotum olacak. Kameraman olacak.
Ne kızım? Moderatör mü? Ne kız?
Kameraman anne.
Kameraman mı? Neyse işte.
Tripod.
Kameramanlığımı yapacak.
Tripod olmadığı için çoğunluk ben çekeceğim.
Tripodu işte moderatör değil, tripod. Tripodluğumu Züleyha. Çıkartmam. Böyle bir fazla çıkartmam kızımı. O benim tripodum olacak artık. Tripod da almayacağım. Gerek yok. Şimdilik Züleyha var.
Hazır tripod var zaten.
Kim?
Hazır tripod var zaten.
Hani ama sallama güzel çek oldu mu?
Burada. Oldu. Anne robot değilim insan sallanıyor.
Şimdi şöyle bir şey var, sallarsan diller ki çok kımıldatmışsın telefonu diller. Böyle. Ablamın analı kızlığı biz yöneteceğiz şimdilik.
Babam ne yapıyor şimdi?
Baban ne yapıyor? Baban ağaç dikecek. Ağaç ayarlı, ağaç yeri ayarlı.
Ağaç mı?
Bak oraya kazdı, oraya da kazdı.
Ha, yerlerini mi değiştiriyor?
Da şimdi ağaç zamanı değil, yerini belli etmeye başladı. Ne zaman dikilir bilmiyorum da ağaçlar. Ağaç dikme zamanı.
Anladım.
Ağaç dikecek arkadaşlar.
Sarımsak yeri ayarlıyorum. Ne?
Mustafa oraya ağaç yeri ayarladın ya.
Burayı niye söküyorum ben?
Ha, şu tarafı da sarımsak dikeceğim isim arkadaşlar.
Orada mı sarımsak?
He. Bir yere kadar dikeceğim sarımsağı.
Nerede sarımsak dikeceğim?
Annem çok göndermiş baksana.
Hmm. Şimdi sen bunu dikiyorsun.
Hı.
Yeşillerini mi yiyeceksin yoksa böyle sarımsak mı olacak?
Bunu böyle baş olacak. Makarnana, melemenine, sosuna.
Baş olarak sarımsak tamam.
Bunu ne yaptı bana kız firiye?
Yedi.
Arkadaşlar biz de buna firek dedik.
Ama bu
Domates, bunu atma. Domatesin yeşili.
Biz domates
yeşil.
Firek dedik lan.
dedik.
Ha? Domates diye kızarınca denirler yavrum. <laughs> Biz domates dirimiştik arkadaşlar. Da ben bunu firek olarak biliyorum. Bizim köyde firek derler.
Hani anne bahçede şey kalmadı diyordum biber. Soğuk mu oldu?
Biber mi? Biber gayrı zamanı geçiyor kızım.
He.
Biber olur mu?
Ben biberlerin hem söktüğünü sanıyorum. Ben ne zamandır bahçeye inmiyorum anne.
Sen bayağı zamandan belli hani şu Ferhat'la görüntülü konuştuydun ya orada.
He, biber topladıydım.
O zamandan beri girmiyorsun sen.
Evin işi bende, bahçenin işi annemde. Evin işi bende, bahçenin işi annemde.
Eve de insanı lazım kızım. Yemeğimi yapıyorsun, evimi temizliyorsun. Mis gibi eve girdim arkadaşlar. Şimdi mesela bahçeden içeri girdim mi ya. Allah var ya böyle evim tertemiz, pırıl pırıl. Şimdi Züleyha'm görüyor. Züleyha'm gidince kim görecek? Serpil'e kalacak her iş. Bahçe işi, ev işi. Vay kuzum vay. Ne bileyim. Nasıl alışılacak?
Gerçi uzakta değil arkadaşlar.
Bizim
Hemen şurada komşumuz olur. Komşumuzun oğlu. Başka anneler nasıl alıştıysa ben de alışacağım.
öyle.
Öyle. Icık sulanacak.
Babam iki kiniktiriyor, annemi ağlatıyor.
Icık beni kiniktiriyor.
Müzik açıyor, annemi ağlatıyor. Evin içinde bir görseniz annemi. Sanki hemen yarın gidiyorum gibi ağlayıp duruyor. Anne yürüye dayanamıyor herhalde.
Ay. Anne yürüyor kızım, ana yürüyor. Baba gibi olmaz. Şöyle bir laf var.
Babalar içine ağlar, anneler dışından ağlar.
Ha, baba içinden içinden gider ama anne gözünden çıkarır.
Baba içinden ağlar.
Konuşturma beni.
Hı.
Ay ay.
Şunlar büyümüş. Bunları ayıramam herhalde. Bunları diksek mi ki?
Ben bilmem.
Ben daha hiç böyle ayrılmamış sarımsak dikmedim.
Bana mı soruyorsun anne?
Olmaz herhalde, onlar dikilmez. Onları kullanıyor.
Hayatımda kaç kere sarımsak diktim ben?
Hı. Gelin dikelim arkadaşlar. Şimdi sarımsak dikme zamanı.
Çalıştırmaya da milleti çağır gayrı.
Nuri?
<laughs> Çalıştırmaya da milleti çağır gayrı diyor.
Duydunuz mu arkadaşlar? Benim eşim razı olmadı. Sizin çalışmanızı istemiyor. Çalışmaya da diyor arkadaşlar çağır gayrı diyor. Kendin diyor üşeniyorsun diyor. Arkadaşlardan yardım bekliyorsun diyor. Bir de o turpu göster hele.
Bu ne anne? Şunu çekeceğim.
Küçük küçük başlandı arkadaşlar turpun, bakın hele. Şu başlanan yeri göster.
Başları ne anne?
Züleyha turpun kendisini göster.
<laughs> Ben bilmiyorum.
Dur. Geleyim de başı göstereyim de. <laughs>
Turp ne, başı ne, ben anlamam.
Anam anam of, bir de yürüyebilsem bacağım ağrıyor. Bak Züleyha. Şimdi şu var ya, şu elimi görüyor musun? Ha, gördün mü bu turp.
Ha tamam tamam.
Bak arkadaşlar. Bak turplarımı görüyor musunuz? Küçücük küçücük oldular başları. İşte ya de 1, 2, 3. Bir de bu 4, bu da başlanmış. Bu da başlanmış. Yavaş yavaş hepsi oluyor arkadaşlar. Çok sık dikmişsin bilemediğim için. Öğreneceğiz. Yapacak bir şey yok.
Annem sarımsak diksin. Sonra dikeceğim mi anne şimdi?
Dikeceğim. Gel göster.
Biraz da diktiğini, nasıl dikildiğini falan şey yapayım. Nasıl diktiğini göstereyim.
Şu nerede? Dur şu yana geçeyim. Şu yandan başlayayım. Ha. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sarımsağımızı dikmeye başlayalım. <laughs> Oturacağım tabii ki. <laughs>
Bütün stresinizi alsın toprak.
Şöyle dikeceğiz arkadaşlar.
Elini göstereyim mi? Sonra uzaktan çek.
Şunları atalım da şöyle şuralara. Heh.
Niye atıyorsun?
Alır alır dikmesi kolay olur. Heh.
Tamam. Şimdi dikeceğim. Buyurun gelin dikelim. Benim adam şimdi yine bana kızacak da. Kendin dikemeye yonu demeye başlıyor. Bunu ben daha yeni dikiyorum değerli izleyiciler. Bilmiyorum sık mı olacak, siyrek mi olacak. Samırsağın sıkından siyreye daha iyi olur diller ya. Biz de siyrek dikeceğiz. Başlanması için. <clears throat> Ama gerçekten bu sene yani Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Kendi bahçen gibisi, kendi şeyin gibi yok, tarlan gibisi yok arkadaşlar. Vallahi maşallah bu sene biberimize, domatesimize, ama gerçi domatesimiz biraz kurtlandı. Niye öyle oldu?
En çok da salatalığımızı doya doya yedik.
Eyvallah. Nasıl güzel oldu, nasıl? Mesela kendi kaldırdığın gibisi yok diyebilirim arkadaşlar. Hele hele salatalık. Maşallah. Çok güzel verim verdi. Şey olursa o ne?
Hele hele fasulye.
Anam fasulye <laughs> nereden çıktı bu lan?
Babamın
Ay nasıl tazeymiş, nasıl iyi turşuya konur bak hele.
Nasıl iyi yenir bir de yiyeyim bir.
Al kız. Züleyha da böyle çığ çığ yer arkadaşlar. Ye kızım. Ben turşu diyorum, Züleyha da yiyeyim dedi. Ye.
Ama nasıl da taze.
Ben hiç sevmem çığ çığ onu yemesini.
Ben severim.
Hiç sevmem.
Yazın fasulyeleri doğruyorum. Bir doğruyorum bir yiyorum. Bir doğruyorum. Bir... Annem karnını ağrıyor yeme diyor, yine yiyorum.
Ama seviyorum işte.
Dayanamıyorum.
Benim karnım ağrıdı.
Benim karnım ağrıdı. Herhalde yaş toprağıma oturdum. Ne ördüm ondan mı?
Biz babamla öyle anlaşıyoruz.
Vallahi yerimi yaptı, hazırladı sağ olsun.
Yarın uğraşacak biri bulmayınca beni özler.
Baban mı?
Niye özleyeceğim seni? Gel dedim mi oradan geleceğim.
Abo. <laughs>
Şuraları yumuşatalım bari de oturduğumuz yere. Hı.
Ya.
Çekil.
Kameramı sallama.
Domates çek.
Domates de çekeyim. Domatesi kaldırıyorlar. Bitti galiba bahçe sezonu değil mi? Domatesleri hiç yemedik ki bu sene.
Böcek gibi.
Domates böceklendi ya.
Bak. Şöyle şöyle kara kara oldu.
Aynen.
Gitti. Hep boşa gitti.
Ne boşa gitti?
Domatesler.
Demek ki hastalık var. Hastalık olmasa olurdu.
Nasıl iyi koktu ama.
Nasıl mı koktu?
Domates. Anne şurada bir fasulye daha var.
Hani?
Bak hele önünde.
Hani kız?
Ön tarafta.
Ah. <laughs> Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çirkin yorum yapanlar lütfen gelmesin, izlemesin vallahi. Hiç gerek yok. Bizim elimizden bunlar geliyor. Bizim günlük yaşantımız böyle. Mesela ben bugün yaşantımı çekeyim dedim. Benim bugünkü yaptığım iş bahçe işi. Yani kötü yorum yapacaksanız da gelip de izlemen olur mu? Size rica ediyorum. İyi iyi yorumlarınızı bekliyorum. Gerçi ablamın takipçileri belli. Gelip de iyi iyi yorum yapanlar da belli. Ama kötü yorum yapanlar zaten onlar da belli. Biliyor zaten kim olduğunu. Kötü yorum yapacaksanız gelip de izlemeyin.
Ekrandan sürekli bir şeyler uçuyor. <laughs> Babam bir fasulye atıyor, bir taş atıyor, bir toprak atıyor.
Suikast var.
Bak. Domates atacak sandım ya. Şu mısırları niye oraya koydunuz?
Kurus.
Kurusun diyeymiş.
Sık olsa bile ne yeşilini yeriz. Yeşilini çok sever babam.
Baba seven mi?
Vallahi sever. Ekmek arası yapıp da dürünmesini pek sever.
Lafı çıkarıyorum.
<laughs>
Ne değil?
Öyle laf mı çıkarıyorsun bu dedi.
Halbuki sever. Vallahi sever. Abi çekin der alayımcık.
<laughs> Onu da sever, uğraşmayı da sever.
Allah pek tartışır. Yapacak bir şey yok değil.
Göbek adım tartışma.
Nedir?
Göbek adım tartışma değil.
Hı.
<laughs> Fazla kikirik bir aile olduğumuz için çok kapanıyor video.
Yapacak bir şey yok. Hele Mustafa'yla video çekersen böyle çeker. Güldürür durur.
Ben yokum videoda.
Nedir?
Yok musun?
Vallahi gösterir seni, bak canını sıkma.
Domates gösteriyorum şu anda.
Hele seni böyle çektirmem zaten de. Şu an eşim müsait değil. Ben de müsait olma.
Tamam devam et.
Her şey yönünden müsait olmayabilirsin, anladın mı?
Anladım.
Arkadaşlar Milas'tayken nasıl iyi videolarımız vardı.
Ta uzak.
Kocamla birlikte nasıl çeker çeker atardım. Ama şimdik var ya, bana video çekiyorsun diye kızıyor açıkçası. Niye kızıyorsun? Ne var sanki? Bir şey olmaz ki. Bir de ben şey diyeyim bakayım bir dedim. Çekeyim ablamın kanalında ne olacak dedim de. Öyle.
Direkt öyle mi dedim?
Öyle dedim.
Demedim.
Kızma gayrı bana bak. Mesela buradaki bacılarım, kardeşlerim hep iyi iyi insanlar.
Bak şimdi beni kötü bilecekler.
Kötü. Yo, seni niye kötü bilecekler?
Beni eleştiri yapacaklar. Ben kızacağım. Sana
Niye kötü bilecekler seni?
İzin vermiyor diye.
izin vermiyor.
Ha, şu o yönden tabi kızarlar. Serpil bacıma izin ver de çeksin diye. Vallahi. <laughs>
<laughs>
Hı?
Ay, ay. Evin temizliği de beni bekliyor. Ben burada video çekiyorum.
Sen videomuzu çek. Kaç dakika olmuş?
15.
Sada samırsak çekip durma. Azıcık da ev temizliği videosu çekelim.
Evet. Ben gidiyorum. Size kolay gelsin.
Ya, evimizi kimse görmedi.
Haydi teşekkür ederim kızım.
Görüşürüz.
Beğeni şeyler için ne? Beğenisi kız.
Beğeniler.
Çekim için çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Sana da kolay gelsin.
Hadi annem fıstığım. Sağ ol, kolay gelsin.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ablalarım, abilerim. Ben evi toparladım. Annem aşağıda sarımsak dikerken. Şöyle mutfağa bulaşıkları yıkadım. Süpürdüm. Burayı bitirdim. Çamaşır attım makineye. Burada makinamız çalışıyor. Salonu toparladım. Salonu süpürdüm. Salonu temizledim. Oda kokumuzu sıktım. Sildim, süpürdüm. Çıktım. Şurası da odamız. Utku'yla biliyorsunuz. Ayrı oda değil, aynı odamız var. Şöyle teyzemin kanalında zaten göstermiştik ama görmeyenler için çekeyim dedim. Şurası koridorumuz. Bu ayakkabılığın şurada bir askısı var. Alalı bir ay geçti. Babamın onu asmasını bekliyoruz. Onun yanına bir de şöyle şu tarafa ya da bunu biraz daha buraya çekip şu tarafına ayna alacağım. Bulamadım ama güzel bir ayna. Öneriniz varsa Trendyol'dan falan atabilirsiniz, önerebilirsiniz. Evimin işi bitti. Annem bahçeye gel dedi. Domates toplayacakmışız.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şuraya soğanımızı diktiydik geçenlerde. Şuradan bak göster. Şuradan şöyle sarımsağımızı diktik. Diktim, diktim, diktim. Diktim. Ayırdım canım teker teker. Teker teker ayırdım. Yani dişlerini ayırdım birbirinden. Büyük olan başları ayrılmayanları da ayrı yere diktim. Onu da üstten yeşilini yirik. He. Niye ki?
Annem bizimle konuşuyor.
He Hüseyin.
Babam ne yapıyor orada?
Baban şey biliyor. Oraları biliyor da gel bir de şu biberlerimizi göster.
Göstereyim. Salatalığın girdiği duruma bak.
Biberlere bak hele kızardı. Onları bir toplasam ne olursa.
Sapsarı sarı.
Gari bozuluyor arkadaşlar. Bozuntu oldu artık. Bak soğuk alan biberlerimiz var şurada. Şunları soğuk almış. Ama bu biberden de iyi biber yedik. Gelsene göstersene daha ne kadar biber var maşallah.
Göstereyim.
Bazılarını soğuk almış da. Arkadaşlar görüyor musunuz biberleri?
Birkaç gün diye soğuk olmasa iyi, nasıl iyi olur bak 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 maşallah maşallah. Ah, düşeceğim de.
Bu da ağacımız.
Bir de ağacımız.
Bunlar meyve ağacımız süs mü böyle?
Şu meyve ağacı da şu süsümüş.
İkisi de aynı gibi duruyor değil mi?
Yo yo şu kayısı.
Şu nasıl büyümüş, hele süs oldu nasıl belli.
Evet.
Meyve olsa o kadar büyümüyor.
Babam onu kaldırayım diyor da ben azıcık kaldırma diyor.
Kaldırmaz.
Ya bir de pırasalarımızı gösterelim.
Hadi gösterelim.
Hı.
Şurası kabak. Annem kabakları ayırdı.
Soğan diktim, pırasa ektim. Pırasa mı olmadı arkadaşlar?
Lerine taziye gidersen
Burada pırasam arkadaşlar.
Nasıl büyümüş?
Pırasamın da boyu da aynı benim boyum kadar oldu.
Yo büyümüş.
<laughs> Yo pek fazla büyük değil. Anneminki maşallah.
Anne ne kadar büyüyecek daha iyi.
köküne bak, kökü nasıl?
Anneminki var ya arkadaşlar şöyle maşallah
Dala gitmezse köke gider derler.
ama ben bunların şeysini yeşil kısımlarını yedim. Kokunu yemedim. Ve bunları da yemek yapacağım.
Babamı duyuyor musun? Dala gitmezse boya gidermiş. Neydi?
Nasıl da?
Köke gidermiş.
Öyle mi?
Kökü büyük olurmuş.
Hele koku nasıl kalın?
Köke baksana. Şeyi başı başı.
He. Başı iyi büyük.
Mor mor.
Hele bir de şuralarını neye göster?
Evet, tavuklarımızı göstereceğim. Anne.
Tavukları gösterme. Yasak.
He. Tavuklar görünür lan köy hayatı.
<laughs> Tavukları göstermeye yasaktı.
Arkadaşlar bizim işimiz köy hayatı. Bak.
Gel.
Tavuğumuz var.
Tavuklarımız.
Köpeğimizi gösterme.
Onu gösterme. Anne siz çizdiniz mi onu?
Şu çizik.
Çağır da gelsin yanına, öyle gösterince bir şey olmaz.
Yo yo. Çağırmıyor. Bunları atacağım şimdi. Kabak çekirdeklerini atacağım. Bunu atacağım bunları. Şurada
Benim böyle küçük bir kümesimiz var. Gerçi kümes küçük de değil de. Babam öyle bir kümes yapmış. Şuna bak. Kocaman. Kocaman kümesimiz var.
kaç tane tavuğumuz var Musti? Şuralar gösterme.
17.
Bunlar atılacak.
Buralar temizlenecek.
He.
Bahçe bozulunca. Evet, bahçemiz bu durumda.
Hep temizlenecek arkadaşlar. Ellerimizden öpecek buralar da. Biraz sonra artık yoruldum vallahi sarımsak dik.
Bu bahçeyi ek, bahçeyi topla, bahçeyi düzenle.
Çok iş var burada çok.
Ömür bahçeyle geçecek sizinle.
Öyle gel şu domateslerimizi göster bismillah. Göreceğim.
Domateslerini mi göstereyim?
Çöktük arkadaşlar, domateslerini koparacağım şimdi bunların. Bakın hele. Maşallah. Kökleri böyle oldu, gördünüz mü? İşte domateslerimiz. Domateslerimiz şiitti. Oldu olmasına da böceklendi. Böceklenmeseydi. Bak şuralar ne karardı. Hastalık geldi. İyilerini alayım, kötülerini atayım. İyilerini doğrayayım, dolaba atayım. Dondurucumuza. Bakın arkadaşlar bu ben çelgiyle unuttum ama neyse. Bak. Kararmış kız.
Şu iyilerini hep koparacağım. Bunu da bir yıkayayım da yiyeyim. Bakın hele nasıl güzel.
İyi, afiyet olsun.
Biraz sonra tekrardan görüşürüz arkadaşlar.
Şuraya. Kapatayım mı?
Kapat. İşte şöyle çek. Teyzenin bahçesini de. Gel bir teyzenin bahçesini bir göster.
<laughs> Teyzemin bahçesi de duruyor.
Biberleri kızarmış bak hele, hani benim biber gibi.
Kaldırmadı da. Geliyor seninki.
Yes. Nasıl da domates ne yiyor maşallah. Arkadaşlar köpek domates yer mi?
Köpek mi? Abu ayağıma gel.
Nasıl domates yiyor? Salatalık varken hele salatalığı nasıl yedi?
Ayağıma geliyor.
Kuzum geldi mi oğlum? Minik kuşum.
Bir tane köpeğimiz vardı, iki oldu.
Olsun.
Birini biz tuttuk, birini babam tuttu.
Allah'ım onların rızkını verir. Ey. Hadi. Kuzum benim.
Geziyorlar bizimle bahçede, yanımıza geliyorlar.
Orası odunluğumuz arkadaşlarım.
Şurası odunluğumuz, üstünü kapatacağız. Şunları sonradan odun aldık o.
Teyzenin evini de göster.
Teyze şu, uyan artık. Uyanmıştır gerçi de.
Teyzem uyanık. Sarımsak dikeceğim diyor da herhalde kahvaltı yapıyorlar da.
Öyle buralar. Bahçe. Ev.
İlk zamanlar alışamadım arkadaşlar da. Sonraya sonraya alışmaya başladım. Yani bahçeni ekiyorsun, dikiyorsun, kaldırıyorsun, yiyorsun, içiyorsun. <laughs> Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Çok
Yapma. Şimdi <laughs> ben seviyorum seni. Allah'ım. Pek severim seni. Sen çok sevimlisin. Allah'ım.
Bunları her şeyi yiyor. Domatese kadar her şeyi yiyor. Geçen gittim köpek maması aldım. İkisine özel.
Bakın şimdi.
Köpek maması yemiyor.
Bakın. Bakın arkadaşlar nasıl yer. Bak gördünüz mü?
Ya köpek köpek maması yemez mi?
<laughs> Vallahi domates yiyor ya, kurban olurum.
Yemiyorlar.
Ye ye ye. Niye sevmedin mi?
Köpek mamasını yemiyor.
Kız suyunu emdi. Çisini attı.
Kabuğunu sev.
Kabuğunu attı. Şurada 5 dakika bir oturayım arkadaşlar. Abu yoruldum. Kilo hiç iş değil. Üstüm başım da hep berbat olmuş. Ay, buyurun gelin oturalım arkadaşlar. Yoruldum, dinleniyorum. Şimdi dinlenme molasına geçtim.
2, 3. Yiyor bak.
Değerli ablamın takipçileri, analı kızlı takipçilerimiz, şimdi ablamın demeyeyim, videoyu beni çektiğime göre analı kızlı takipçilerimiz. Oturdum dinleniyorum. Züleyha da dedi anne de kapanışımızı yap istersen ki o ne kız. Vallahi <laughs> bu da kamera şakası oldu. Ne yapıyorsun Musti? Vallahi bak koluma şap diye. <laughs> Az önce arkadaşlar unutmuşsun, bazen çelgiyle dedim. O yüzden Kapattım şimdi ağzımı yüzümü. Kapanışımı öyle yapayım dedim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Ablamın kanalına, yani Analı Kızlı kanalına desteklerinizi bekliyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Analı Kızlı kanalında kalın. Tabii ki Nuriye'nin köy hayatına da desteklerinizi bekliyor. Hepiniz Rabbime emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar gönderiyorum. Aksaray Demirci kasabasından. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.